Ben 3 yıl önce başlayan evliliğini henüz 2,5 yıl geçmişken geçimsizlik nedeniyle sonlandırmış genç bir kadınım. Bilirsiniz ki kimse boşanmak için evlenmez. Ama iki insan da birbirini aynı evde yaşamadan tam anlamıyla tanıyamaz. Biz de günümüzdeki pek çok çift gibi severek evlenmiştik. Zaman içinde yaşadığımız sorunlar katlanamaz hale gelince de ayrılmaya karar vermiştik. Bu kararımızı da fazla zaman kaybetmeden uygulamaya koyulduk. Tek celsede boşandık. Bundan 2 hafta sonrası ise size şu an yazmamın sebebi olan olayların başlamasına yol açan noktaydı. Boşanmamızdan 2 hafta sonra 9 haftalık hamile olduğumu öğrendim. O zamana dek en yaygın ve bariz hamilelik belirtilerini yaşamış olsam da bunları o sürecin getirdiği strese yormuştum. Stresli dönemlerimde çok fazla hormonal sorun ve mide problemleri ortaya çıkardı bünyemde. O belirtileri de o kadar zaman boyunca stres yüzünden yaşadığım problemler sansam da artık kendimi gayet iyi hissetmeye başladığım halde geçmemelerini görünce doktora gittim ve söylediğim gibi hamile olduğumu öğrendim. Bunun üzerine adeta dünyam başıma yıkıldı. Ne beklediğim, ne planladığım bir şeydi, ne de istediğim. Doğal olarak önce eski eşime haber vermem gerektiğini düşündüm. Ama onun verdiği tepkiyi az çok tahmin edebiliyordum. Çocuğu doğurmamı, yeniden bir araya gelmemizi isteyecekti. Sağlıksız bir ailede anne babasının birbirine sevgisinin bittiği bir çocuk yetiştirmek istemiyordum. Bu yüzden kararımın netleşmesi uzun sürmedi. Kürtaj yaptıracaktım. Yalnız bundan kimsenin haberi olmamalıydı. Özellikle annem oldukça muhafazakar bir kadındı ve boşandığımdan beri onunla birlikte yaşıyordum. Öğrenirse dünyayı bana dar ederdi. Öte yandan bu işlemi yaptırabilmek için sadece 2 haftam kalmıştı. Derhal harekete geçmeliydim. Anneme kafa dağıtmak için şehir dışında yaşamakta olan en yakın arkadaşımın yanına gidip 1-2 hafta kalacağımı söyledim. Arkadaşımı durumdan haberdar ettim. Sorup soruşturarak kısa sürede oradaki en iyi doktoru buldu benim için. Apar topar randevu aldık ve arkadaşımın evine gittim. 2 gün sonra operasyonu yaptırdık ve tamamen iyileşip hiçbir şikayetimin kalmaması 10 gün kadar sürdü. Ardından annemin yanına döndüm. Dönerken bu durumu halletmiş olduğum için çok rahatlamış hissediyordum. Bu arada belirteyim, ben kurumsal bir firmada insan kaynakları personeli olarak çalışıyorum ve tüm bunlar olurken yıllık izindeydim. Her neyse, eve döner dönmez moralimi iyice toparlamak adına arkadaşlarıma mesaj attım ve bir buluşma organize ettim. Bizim 4 kişilik bir kız grubumuz var. Hepimiz o akşam sahilde toplandık. Yemekler yenildi, içkiler içildi. Sonrasında çimlerde yayılmış, sohbet ediyorduk. Bizim gibi bir sürü grupta aynı şekilde oturuyordu. Muhabbet hepten koyulaşmış, benim kafada hafif güzelleşmişti. Etrafta oturan gruplara bakıyordum.
Derken o gruplardan bir tanesinde bir kadınla göz göze geldim. Gençten bir kadındı. Kocaman, açık yeşil gözleri ve simsiyah saçları vardı. Beyaz soluk teni o kadar insanın arasında hemen seçiliyordu. Neden sonunda aynı anda birbirimize dikkat kesilmiş durumdaydık. O benden, ben de ondan gözlerimizi alamıyorduk. Ve o sanki beni tanıyormuş gibi delici ve dikkatli bir şekilde bakıyordu. İkimiz de diğerinin gözlerini çekmesini bekliyordu ama yine ikimiz de bu yönde bir adım atmıyorduk. Kadınla öylece bakışırken biraz zaman geçtiğinde ince, kalemle çizilmiş gibi duran siyah kaşlarının çatıldığını fark ettim. Beni kesinlikle tanıyor gibi görünüyordu. Normalde olsa bu durum beni çok rahatsız ederdi. Hatta yanına gidip sorardım belki ama kafamın güzel oluşundan olsa gerek, öylece bakmaktan başka bir şey yapmıyordum. Bu sırada bizimkilerin muhabbetinden de iyiden iyiye kopmuştum. Sonunda kızlardan biri fark etmiş olacak ki kolumu dürttü. Banu, nereye daldın öyle? Düşünüyorum öyle. Ben böyle deyince arkadaşlarım beni hala aynı meseleyi mi düşünüyorsun diye didikleyip kürtaj konusunu kafama takmamam yönünde telkin etmeye başladılar. Bu sırada ben onları dinliyor gibi yapsam da gözüm hala kadındaydı. Bu arada belirtmeden geçmeyeceğim. Demin dedim ya gruplara bakıyorum diye. Herkes gruplar halinde oturuyordu ama bu kadının yanında hiç kimse yoktu. Yalnızdı. Bir grubun hemen arkasında oturuyordu. Ben öylece arkadaşlarımı dinliyor gibi yapıp kadına bakmaya devam ederken oturan grupların arasında bir çocuk dolaşmaya başladı. Çocuğu simayen biliyordum. 10-12 yaşlarında bir erkek çocuğuydu. Oralarda mendil satarak para kazanmaya çalışırdı hep. Daha önce de görmüştüm defalarca. Yine öyle gençlerin arasında dolaşıp mendil isteyip istemediklerini soruyordu. Derken benim kadının yanına da geldi nihayetinde. Kadın çocuğu görür görmez önce cebinden para çıkardı. Neredeyse bir deste kağıt parayı ona uzattı. Sonra da kutunun içine elini daldırıp aldığı bir mendil paketini açtı. İçinden çektiği mendille cebinden çıkardığı kalemle bir şeyler yazdı. Pakete geri koydu. Sonra çocukla ikisi aynı anda bana baktılar. Bu sırada bizimkiler ayaklanmış, evlere dağılmak üzere vedalaşıyorlardı. Teker teker sarılma sekansından dolayı ben çocuğa ve kadına bakmaya ara vermek durumunda kalmıştım. Kızlarla sarıldıktan sonra gözlerim yine o yöne kaydı. Ne kadın ne de çocuk vardı. Etrafıma bakındım. Orada da yoklardı. Eve gidecektim. Oradan uzaklaşmak üzere yürümeye başladım. Bu arada zihnimdeki bulutlar da yavaş yavaş dağılıyordu. Daha net ve aklı başında düşünmeye başlamıştım. O kadının bakışlarını düşünüp sorgular olmuştum. Biraz sonra az önce gördüğüm çocuk bir anda karşımda beliriverdi koşarak. Kanter içinde kalmış gibi gözüküyordu. Sanki yanıma gelene kadar çok koşup yorulmuştu. "Abla, abla," dedi. Elinde sıkıca tutmuş olduğu bir paket mendili bana uzatarak. O abla bunu sana vermemi istedi.
Paketi aldıktan sonra sanki o anı bekliyormuşum gibi kafamdaki soruları sıraladım ardarda. Çok iyi oldu geldiğin. Lütfen cevap ver. Kimdi o abla? Ne dedi sana benim için? Nereden tanıyor beni? Ben de bilmiyorum abla. Gitmem lazım. Eve geç dönersem babam dövüyor. Bu söylediği şeyle içim burkulduğundan duraksamıştım. Bu sırada o da bir şey daha söylememe zaman vermeden fırtına gibi uzaklaşmıştı yanımdan koşarak. Elimde az önce verdiği mendille baka kaldım arkasından. Paketi açıp elime gelen ilk mendili çekip açtığımda mendilde küçük, çarpık harflerle yazılmış cümleyi seçti gözlerim. Bebeğinin katil olduğunu biliyorum. Annen de öğrenecek. Cümleyi idrak etmemle birlikte boğazıma derin bir yumru oturdu ve endişeli gözlerimi mendilden kaldırıp etrafı taramaya başladım hızla. O kadın kimdi? Bu bilgiye nasıl ulaşmıştı? Neden böyle bir şey yazmıştı? Bu düşünceler zihnime hızla akarken o anda aklıma kızlar geldi. Onların bana şaka yapmış olabileceği. Her nedense bunu düşünür düşünmez de kendimi bu fikre inandırdım. Ve bunun onların işi olduğunu emin bir şekilde telefonumu çıkardım. İçlerinden birini aradım. Açar açmaz saydırmaya başladım. Onun bir şey söylemesini beklemeden. Çok komik bir şaka gerçekten. Çok güldüm. Ne izansız ne düşüncesiz insansınız siz. Ne düşünerek yapıyorsunuz böyle bir şeyi? Arkadaşım doğal olarak hiçbir şey anlamıyor ve neler olduğunu soruyordu. Bense artık onun bir şeyden haberinin olmadığını ikna olduğumda neyse bir şey yok dedim ve telefonu kapattım. Eve gittim. Saat neredeyse 4 olmuştu. Telefonumun da şarjı bitmişti. Eve kapıyı çalmadan anahtarımla yavaşça girmiştim. Annem uyuyor olmalıydı. Uyandırmak da istemiyordum. Odama gitmek üzere koridora doğru yönelirken tam o saniye salondaki kanapenin üstünde bir şey dikkatimi çekti. Kanapenin arka tarafına doğru uzanan siyah saçlar. İçim ürpertiyle doldu. Eve hırsız girdiğini düşündüm önce. Fakat hırsız evin içinde kanepeye yayılmış ne yapıyor olabilirdi ki? Bu kişi her kimse az önce kapı sesine bir tepki vermemiş olması bana orada uyuduğunu düşündürmüştü. Kanepeye doğru sessiz birkaç adım attım. Bu sırada kanepenin arkasına düşen saçların yavaş yavaş çekilmekte olduğunu gördüm. Kafası ön tarafa iniyor gibiydi. Tam o anda arkamda annemin sesini duymamla irkilerek arkamı döndüm. Banu, annemle göz göze gelir gelmez bana "Nerede kaldın sen?" diye bağırmaya başlamasını umursamadan aceleyle kolumdan tutup çekip kanepeye doğru koştum onunla birlikte. "Ne yapıyorsun kızım sen?" diye hayret içinde sorarken ben kanepeye bakmamla afallamıştım. Az önceki siyah saçların sahibinden hiçbir iz yoktu. Az önce buradaydı anne. Kim? Eve biri girmişti anne. Burada uzanıyordu. Kızım delirdin mi sen? Daha yarım saat önce ben buradaydım. Seni bekledim. Aradım. Telefonun da kapalıydı. Sonra içeri geçtim. Senin kapı sesini duyunca da geldim işte. Delirdin mi sen? Kimse yok burada.
Annem geç kalmamdan ötürü beni biraz azarladıktan sonra odasına döndü. Benim de artık yatmamı tembihleyerek. Bense tamam demiştim. Ancak içim rahat değildi. Az önce kanepenin üstünde gördüğüm siyah saçların görüntüsü hala aklımda tazeydi. Annemin odasına dönmesinin ardından kanepeye gidip oturdum. Oturmamla birlikte de bacağıma bir şeyin batmasının acısını hissedip bacağımı kaldırdım. Ucu dışında tamamı yastığın altında kalmış bir oyuncak bebeği ellerimle çekip yastığın altından aldım. Bacağıma batan şey onun ayağıydı. Birkaç saniye öylece baktıktan sonra onun annemin bana 5 yaşımdayken aldığı bebek olduğunu fark ettim. Ben onu kaybetmiş olduğumu sanıyordum o ana kadar. Mutlu olmuştum. Annem çıkardı herhalde diye düşünerek elime aldım onu. Artık uykumun hepten bastırmasıyla olduğum yerden kalktım. Bebekle birlikte odama gittim. Bebeği yatağımın yanındaki komodinin üstüne koydum ve yattım. Sanıyorum uykuya dalmıştım. Bir süre sonra nasıl olduğunu hatırlamıyorum. Uykumun arasında mıydı? Bir rüya veya hayal miydi bilmiyorum ama kapalı gözlerimin önünden anlık olarak geçip giden bir görüntü gördüm. Sahilde, o çimlerde bakıştığım kadın yatağımın tam yanındaydı. Elinde bir bıçak var. Önce kafasını bana çeviriyor, açık yeşil kocaman gözleriyle karşı karşıya geliyorum. Hemen birkaç saniye sonra benim uyumadan önce oraya yerleştirdiğim bebeğin karnına saplıyor bıçağı. Bu görüntüden hemen sonra ben gözlerimi açıyorum. Oyuncak bebeğin komodinin üstünde olmadığını gördüm. Telaşla fırladım yatağımdan. Yere baktım. Bebek orada yüzüstü duruyordu. Hemen yanına çöktüm ve onu elime aldım. Tersine çevirdiğimde rüyamda gördüğüm bıçağı bebeğin karnına saplı halde buldum. Bebeği elimden atarken istem dışı bir çığlık atmıştım. Ardından gözlerim yatağımın üstündeki pencereye çarptı. Pencerenin eşiğini siyah, uzun tırnaklı parmakların kaydırdığını gördüm. Sanki bir penceremden dışarı sarkıyor, elleriyle tutunuyor gibiydi. Bunu fark eder etmez birkaç adım geri attım. Bu kez çığlık atmamıştım. Dilim tutulmuş gibiydi. Hemen sonra penceredeki ellerin oradan ayrıldığını gördüm. Ayrılırken de parmakların arasından bir kağıt sıyrıldı ve yere düştü. Eller artık görünmez olduğundan cesaretimi toplamaya çalıştım oraya gitmek için. Birkaç dakika boyunca öylece kalmıştım. Sonunda cesaret edip gidebildiğimde yere düşen o kağıt parçasını almak için eğildim. Titreyen parmaklarımla kağıdı aldım. Çevirdim. Bebek katil olduğunu annen de öğrenecek. Allah'ım, ben neyin içine düşmüştüm böyle? Arkadaşlarım bana böyle saçma bir şakayı sürdürmekte ısrarcı olamazdı herhalde. Peki, uykumun arasında gördüğüm o tuhaf görüntü ve hemen ardından bebeğin karnına bıçak saplanmış halde yerde bulma. Bu not. Kafamı bebeğin az önce olduğu yere çevirdiğimde orada olmadığını gördüm. Telaşlı gözlerle etrafa bakmaya başladım. Kafamı odamın kapısına çevirdiğimde girişin hemen yanındaki makyaj masasının üstünde olduğunu görmemle ikinci çığlığı bastım.
Ellerimle gözlerimi kapattım. Olduğum yere çökerek ağlamaya başladım. Çığlığımı duyan annem birkaç dakika sonra yanıma geldi. "Banu, ne oldu kızım, iyi misin?" diye peş peşe sorular soruyordu panikle. Yanıma çöktü. Beni kendine çekti. "Anne," dedim nefes nefese. "Çok tuhaf şeyler oluyor anne." Parmağımı masanın üstündeki bebeği göstermek üzere kaldırıp oraya baktım. Bebek yoktu. Bunu görünce kontrolümü iyiden iyiye kaybettim ve haykırarak ağlamaya başladım. "Anne, sanırım deliriyorum. Bana yardım et," diye bağırıyordum. Annem bu sırada durmaksızın sorular sormaya devam ediyordu. Dakikalarca ona cevap vermeden, hiçbir şey söylemeden, sadece ağlayarak durduktan sonra nihayet biraz sakinleştiğimde, "Anne, lütfen git. Beni yalnız bırak. Kafamı dinlemem lazım." Annem önce kabul etmeyip yanımdan ayrılmayacağını söylese ve soru sormayı sürdürse de sonunda ikna oldu. Odadan çıktı. Annemin odadan çıkmasıyla pencerenin kenarına geldim. "Çık karşıma" diye bağırdım. "Neredesin? Gel buraya. Karşıma çık." Delirmiş gibiydim. Gözlerimi fal taşı gibi açmış, bir havaya, bir yere, sağıma, soluma, arkama bakıyor, onu arıyordum. Hiçbir şey yoktu ortalıkta. "Yeter artık, çık karşıma" diye bağırdım yeniden. Nafileydi. Hala kimse yoktu. Benim bağırmamdan ötürü annem de kilitli olan kapıya vuruyordu. Anneme bir şey olmadığını söyleyip onu telkin ettikten sonra yolladım. Son gücümle hıçkıra hıçkıra yeniden ağlamaya başladığımda beni duraksatan, ensemde hissettiğim nefesti. Pencereden dışarı bakar durumda olan bedenimi yavaş yavaş ona doğru çevirirken resmen içimin titrediğini hissediyordum. Döndüğümde gördüğüm şey, beklediğim şey olmasına rağmen korkuya kapılmama engel olmamıştı. Oydu. O kadın. Siyah saçları beline kadar uzanıyor, açık yeşil gözleri vardı. Gözlerim bir an için tırnaklarına kaydığında az önce pencerenin eşiğinde gördüğüm tırnakların da ona ait olduğunu anladım. Bana yine aynı delici bakışlarıyla bakıyordu. Ama bu kez öylece bakması çok sürmedi. Ağzını açtı ve "Cinayetini herkesin öğrenmesinin vakti gelmedi mi?" Bu bedene çok ters düşen sesi kısık ve boğuk bir erkek sesiydi. Bu tonu duyunca kapıldığım dehşeti fark etmesiyle gözleri parladı. Sonra yeşil gözlerin içinde birkaç beyaz nokta belirdi. Gözlerinin rengi yavaş yavaş kaybolmaya başladığında ondan uzaklaşma hamlesiyle pencereye dayadım arkamı. Aynı anda onun da benim vücuduma yapışması ve sol elinin boğazımı bulması bir oldu. Siyah, uzun, keskin tırnaklarının boğazıma battığını hissettiğim an vücudumu müthiş bir kuvvetle bir anda havaya kaldırdı. Pencereye oturur duruma geldiğimde bedenimi dışarı çıkarmasına engel olmak için kollarımla pencerenin üst kenarına tutundum. O ise artık sadece beyazdan ibaret olan gözleriyle bana bakıyordu. Aynı anda ağzındaki tüm dişlerini görebileceğim şekilde kocaman açmıştı ağzını. Birkaç saniye sonra sağ eli insan anatomisine ters şekilde benim pencere kenarını tutan ellerimden birine uzandı ve onu oradan çekti. Elimi o kadar sıkı tutuyordu ki acıdan gözlerim yaşarmıştı.
O sırada çığlık atıyor olsam da kulaklarım karıncalanmış gibi hissediyor ve hiçbir şeyi duymuyordum. Sadece bedenimi dışarı doğru itmeye çalışan güce karşı koymaya çalışıyordum. Aşağıya bakmıyordum. Çünkü bakarsam dengemi kaybedip düşeceğimden emindim. Umutsuzca gözlerimi kapattım. İçimden bildiğim tüm duaları okurken kapının açılma sesiyle aynı anda elimi tutmakta olan eli çekildi. Ve ben de hemen pencere kenarına bir kez daha tutundum sıkıca. Gözlerimi açıp kapıya baktığımda annemle göz göze geldik ve çığlığı bastı. Feryat figan yanıma koşup beni pencereden indirirken gözyaşlarına boğulmuş haldeydi. İntihar ettiğimi sandığını anlamama sebep olan birkaç şey söyledi. Bense şok halindeydim. Konuşamıyordum ve sadece titriyordum. Belki 2-3 saat boyunca annemin beni pencereden indirdiği yerde öylece oturup ağladık. Ve sonunda ikimiz de biraz sakinleştiğimizde anneme olanları teker teker anlatmaya başladım. Annem kürtaj meselesini öğrendiğinde kahrolsa da onu asıl üzen ve kızdıranın bunu ondan saklamam olduğunu belirtti. Yaşadığım bu dehşet verici anları anlattığımda ise annemin durumu açıklık getirmesi çok sürmedi. Annemin dedesi cinler konusunda uzmanlaşmış bir hocaymış. Bu yüzden annemin her zaman bu konularda bilgisi çoktu. Annemin dediğine göre böyle büyük bir günaha girmem ve bunu kendisinden saklamam ve aynı zamanda ruhen zayıf bir dönemde olmamdan dolayı cinler benimle uğraşmaya başlamıştı. Annem o gün itibariyle bana tövbe ettirip namaza başlamamı şart koştu. O yaşadığımız anları yaşamamış sayacaktık. Üstüme düşenleri yapıp gerisini Allah'ın takdirine bırakacaktım. Annem o gece hazırladığı sirkeli sulu bir karışımı evin her yanında gezdirdi ve çeşitli dualar okumaya başladı. Ben de söylediklerini yaptım tabii. O günden itibaren zaman içinde yaşadığım rahatsız anlar, rüyalar giderek azaldı. Ve şu an hiçbir şeyim yok şükür ki. O zamanları hatırladığımda bile kötü oluyorum. Ama bu kadar büyük bir tehlikeden döndüğüm için de şükrediyorum. Her şerde bir hayır vardır. Bu olayın bana hayatımın en büyük derslerinden birini verdiğini düşünüyorum. Ben hikayemi bu kanalı takip eden gençler de benim yaşadıklarımdan ders çıkarsın diye yazmak istedim. Herkese hayırlı günler dilerim. Sevgili dostlarım merhabalar. Buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Dostlarım, bana destek olmak için ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Ben Fatih Sayan. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.